Buyurun hocam.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Esenler Erok ve Amedspor devre arası bir bir. Önce Esenler Erokspor'un dokuzuncu dakikada yanılmıyorsam attığı gol, sonra Amedspor'un attığı golle beraberlik sağlandı ilk yarıda. Ee, evet, az önce Fırat'ın söylediği gibi uzun süreden sonra hakikaten heyecanlı bir maç izliyoruz. Mücadele olan bir maç izliyoruz. Evet sevgili Fırat, bize ilk yarıyı bir değerlendirir misin?
Evet, e, dediğin gibi yani uzun süreden sonra ilk defa Amedspor maçını ayakta izledik. Gol beklentisi yüksek bir e, maçtı. Amedspor bizi heyecanlandırdı. Gol yemesine rağmen çok e, büyük bir hata ile gol yemesine rağmen Erce'nin yani çıkması gereken ya da hani çıkarsa o topu alması gerekiyordu. Çok ilginç bir şekilde alakasız bir yere gitti. E, arkadaşıyla çarpıştı. İlginç bir gol yedi. Yani Erce'ye yakışmayacak bir gol yedik ama ona rağmen Amedspor istekli olan taraftı. Ee, daha on yedi, on, on yedinci dakikaya kadar Amedspor'un dört şutu vardı. Bu Amedspor tarihinde gör, birincilik tarihinde görülmemiş bir şeydir. Bu kadar çok baskı yapan, e, kenardan gelen, ortadan gelmeye çalışan, üretmeye çalışan bir Amedspor'u görmeye biz hasret kalmıştık. E, oyun olarak iyi bir Amedspor izliyoruz. Ama hani şanssız yediğimiz gol nedeniyle bir bir ilk yarı bitti. Dilerseniz ben biraz istatistikleri sizlere okuyayım. E, topla oynama yüzde elli ikiye kırk sekiz önde. Gol beklentisi yüzde yetmiş, sıfır nokta yetmiş bire sıfır nokta kırk üç. yedi şut biz çekmişiz. yedi şut Erokspor. Biz isabetli beş şut çekmişiz. Ki Amedspor'un tarihinde yani bir maçta biz hep diyorduk ki ya bizim isabetli şutum, bizi bırak isabetli şutu, bizim şutumuz yok diyorduk. İlk yarıda beş isabetli şutumuz var. Rakip ceza sahasında biz on dört defa topla buluşmuşuz. Çok iyi istatistikler. Her zaman Servet Hoca diyordu ya bizim işte istatistiklere bakın, en fazla topla oynayan biziz, en fazla pas yapan biziz. Ama hep böyle boş top bizdeydi. Al gülüm ver gülüm topları bizdeydi. Bu defa daha verimli kullanabildik. Gol beklentimiz iyi. Takım iyi oynuyor. Bir tık daha üretken olabilseydik çok daha farklı olabilirdi. Yani bu oyununu Amedspor ikinci yarıda oynamaya devam ederse biraz da Çektar ve Moreno, özellikle Çektar ve Moreno performansları hiç beklentinin çok çok altında.
Özellikle Çektar'ın kötü.
İkisi evet bunlar e, evet bunlar biraz daha ikinci yarıda yani ne yapabilir?
Moreno gene var en azından. Çektar hiç yok.
Hani ikinci yarıda dersin ki Çektar'ın yerine Bruno alsın. Bruno da aynı şey. Yani
Bu maça sanki sert
Yani orta sahaya kimi alabilir bilmiyorum.
Bir orta saha gerekiyor.
Ee, ama yani ilk defa bence Servet Hoca e, ikinci yarıya da aynı ilk on bir ile başlayıp e, belki bir on on beş dakika e, yine deneyebilir. Çünkü Amedspor e, deniyor, bir şeyler yapıyor.
Doğan diyeceğim şimdi sinirlenecek.
Nasıl?
<laughs> Dedim Doğan diyeceğim.
Doğan Cantar davası, evet.
<laughs> Sinirlenecek dedim.
Yani ben çünkü yedeklere bakıyorum, beni heyecanlandıran bir yedek olmadığı için şu anki on bir ile eğer hani Çektar bu şekilde devam ederse olmaz. Çektar'ın performansını yükseltmesi gerekiyor ve Moreno'nun. Çünkü Moreno ya o kadar çok iyi bir Amedspor geçiş geçiş yapamıyordu. Çok iyi bir geçiş yaptık. Ee, Moreno orada tercihini forvetten yana kullanabilse, pas verebilse ikinci golü atmamız işten bile değildi. Ee, ben golümüzü de e, golümüzü de golümüze de ayrı parantez açmak istiyorum. E, mutlaka antre, antrenmanlarda çalışılmış bir organizasyon. Çok çok güzel bir e, organizasyon. Direkt orta açılmadı. Hemen Murad'ın koşması, e, Sinan'ın topu atması. Belli ki bu pozisyon, bu pozisyon organize ve pozisyon antrenmanda çalışılmış.
Organize bir.
Poco'nun muhteşem vuruşu ve muhteşem gol sevinci. Her yönüyle güzel bir ilk, ilk yarı seyrettik. Dilerim ikinci yarıda bu verime dönüşür ve lehimize olur. Çünkü çok çok güzel olur. Eğer bu maçtan galip ayrılabilirsek bir an bizim için muhteşem olur.
Özgür, ilk yarı nasıl bir ilk yarıydı?
Ya bir kere şunu söylemek lazım. Gerçekten e, keyif aldığımız bir ilk yarı. bir sıfır da girseydik ben bunu söyleyecektim. Konuşmuştuk zaten. Yani e, böyle olsun. Amedspor böyle oynasın. Amedspor'un Amedspor'un e, oynama tarzının böyle olması lazım. Amedspor'un mücadelesini böyle göstermesi lazım. Çünkü o yapı var. O istek var, o hırs var. Seyirci anlamında hepsinin eline koluna sağlık. Giden e, Erok seyircisinden çok daha fazla bilet sınırı olmasına rağmen bir seyirci var. Gerçekten güzel işler yapıyorlar. Sesleri kulaklarımıza kadar geliyor, ne kadar gösterilmeseler de. Bunun yanında oyuna bakınca e, falsolarımızı söyleyelim önce. Tabii yediğimiz gol Erce ve Erce kalitesine yakışmıyor. Maalesef maç öncesi konuştuğumuz şeyler işte e, önümüze çıkıyor. Erce e, yani ikinci çok kötü golünü yedi. Hani bir kaleci tabii ki gol yer. Bir kalecinin tabii ki gol yiyeceği zamanları var. Ama böyle çok bariz, böyle rahat alabileceğin topları gol yediğin zaman senin için daha kötüdür. Bu insanı daha çok rahatsız ediyor. E şimdi tabii ne oluyor? Veysel'in arkasından onlarca insan yazdı, yazdı, yazdı. Şimdi yazıyorlar ki Veysel'i çok özledik. Gerek yok işte bunlara. Ne Veysel'i çok öz, e, yerin dibine sokalım, şey yapalım ne de Erce'yi çok böyle şu anda yerin dibine sokalım. Devam edecek, yapacak bir şey yok. Kalitesine güveniyoruz. Her zaman söylediğimiz bir şey ama çok daha dikkatli olması lazım. Kendini toparlaması lazım. Süper Lig'in e, bu ligden çok daha alta E, bu ligin Süper Lig'den çok daha altta kalmadığını, hatta bu ligdeki maçların Süper Lig'in kalitesinin çok çok üstünde olduğunu anlaması lazım. Bunu söyleyeyim. Hızlı çıkışlarımız var mı? Var. Ömer'in ve özellikle şey kanadını söyleyince bu arada Sercan Bey müthiş işler yapıyor. Sabahtan öyle bakıyorum. Golü gösterdi, seyirciyi gösterdi.
Evet, evet.
Şimdi Keita'nın pozisyonunu gösterdi.
İşte bu pozisyonda
Ee, iyi işler yapıyoruz ama sağ kanadımız daha iyi çalışıyor. Ömer ve Moreno'nun kanadı biraz daha sıkıntılı. Burada şuna dikkat etmek lazım. Ee, hakemin bence en az iki üç pozisyonda kart göstereceği şeyleri çok es geçmesi beni şaşırtıyor.
Özellikle son pozisyon, şu an ekranda olan pozisyon.
Yani şu anda da bir pozisyon ekranda. Hani herkes acaba dedi ya kırmızı mı olur falan dedik, hani tamam kırmızı olmaz ama hani e,
En az sarı olur.
Sarı yüzde yüz dedik.
bu fol bırak şeyi fol vermedi.
Faul, faul vermedi.
Gol vermedi.
Faul vermedi.
Ve gene biz itiraz hakkımızı kullanmadık. Gene şeyimizi yapamadık. Bu çok bariz, bak şu anda durduğu pozisyon direkt ayağa gelen bir şeyi gösteriyor.
Evet.
Çünkü topu vuran biziz.
Müdahale.
Hani bir pozisyon üstünde kalmayalım diyoruz ama hani e, bazı hareketlerin de mesela e, bence Erok savunması şu anda
Var geri çektirmiş faulü diyor.
var geri çektim. Öyle bir şey yok.
Ha.
Hayır, varsa vardır. Kartı engellerse engeller. Faulü çekmez var.
Ya var nasıl faul?
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Sana öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok.
Yo, biri yazmış da ondan dolayı.
Hayır hayır. Şeye bakınca, e, işe bakınca yani genelde baktık ya, e, oyun anlamında da bakınca sol kanadımız biraz eksik görünse de e, atılan gol Fırat'ın dediği gibi çok güzel klas bir gol. Çalışılmış çalışılmamış. Ben onu e, birkaç maç olursa o zaman hani en fikir olabilirim ama çok iyi bir bitirme. E, ama geneli söyleyeyim, Erok savunması e, ilk yarı anlamında bence tam istediğimiz gibi. Yani neredeyse her pozisyonda biz pozisyon bulabiliyoruz, şey yapabiliyoruz. E tabi aksayan yerlerimiz, falsolarımız ne derseniz Çektar hiç görünmedi. Bu takımlara karşı çok daha rahat görünmesi gereken bir oyuncu. Çıkarır mı? Bence çıkarmaması da gerekiyor. Biraz daha beklemek lazım. Bazı oyun tarzlarını değiştirmek lazım. Ha çıkarsa kim girer? E çıkarsa girecek çok basit. Yani e, en kötü e, şu anda e, Bruno yedekte. En fazla Bruno'yu biraz daha oraya tutabilir. Doğancan'ın dışında e, hiç olmazsa oraya orta sahaya Oktay'ı alıp Poco'yu biraz daha ayağına hakim olduğu için Poco'yu oraya koyup o direnci yükseltebilir. Yani bunlar inanılmaz şeyler değil. O forvet arkasında böyle e, çok iyi ayağına hakim oyuncular oynayacak ama çok böyle on numara pozisyonda oynamasına gerek yok. Doğru pası versin, doğru zamanlama yapsın, şut pozisyonu açsın, verkaçları doğru yapsın. Her pozisyonda pozisyon sana gelir zaten. O oyuncu bunu, bunu yapabilir. Yani o anlamda değerlendirebiliriz. Poco'yu beğendim. Hırslı, istekli, mücadeleci. Sinan'la bence olurlar. İyi bir ikili olurlar. Sinan'ın oyun zekası çok iyi. Yani bir hafta ara vermiş ama bence çok iyi. Savunma hattımız anlamında bir tane gol yedik. İkincisinde de kafa vuruşu yaptırdık oyuncuya. Çatakovic'e, en tehlikeli oyuncu. Bu anlamda dikkatli olmamız lazım ama savunmadan çıktığımız toplarda da iyi Oranı tutturmamız lazım. Yani o toplar bize duvara çarpıp geri gelmemesi lazım. Ercan'ın da mutlaka kendisini toparlayacağını düşünüyorum. Ama ben halen ilk maç öncesi gibi konuşuyorum. İki takım da iyi mücadele ediyor. Onu da söyleyeyim. Rakip de fena değil. Ama bu maçın berabere bitme ihtimalini zor görüyorum. Yani sanki bir takım yenecek gibi yeni, berabere bile olsa bol gollü olur. Onu da söyleyelim. Ama genel anlamda çok fazla süremiz olmadığı için tekrarlayayım. İyi bir Amedspor var. Doğru oynamaya çalışan bir Amedspor var. İnanılmaz böyle e, bizi şey yapan görünmese de doğru oyunu sahaya yansıtan bir oyuncu grubu var. Oyuncu bireysellik anlamında biraz daha o şeyi arttırırlarsa Amedspor oradan üç puan alması gerçekten sürpriz değil. Bunu anlaması lazım. Böyle e, Servet Hoca da ikinci yarı mutlaka müdahaleleriyle beraber oyuna hakimiyetini kuracaktır.
Peki normal şartlarda e, orta sahada bir oyuncu bu kadar yokken sen normalde ikinci devre hemen oyuncu değişikliğe gidilmesi gerektiğini, bugün öyle bir düşüncen yok.
Yok, ben ben biraz daha beklemesi taraftarıyım.
Beklenebilir diyorsun.
Ee, ama yani bu altmışa kadar maksimum olur. Hmm. Maksimum olur. Çünkü tahminimi söylüyorum.
Toparlanmazsa.
Aynen tahminimi söylüyorum. Esenler Erokspor çok fazla açılacak bir takım olmayacak gene. Hızlı toplarla bir şeyler yapmaya çalışacak. Hatalarla bir şeyler yapmaya çalışacak. E, böyle pozisyonlarda e, lütfen yanlış anlaşılmasın. E, spor mecaz e, dili olarak söylüyorum. Hani sportif anlamda. Belki biraz kulağını çekip biraz daha performansını arttırır diye sahaya devam eder diye düşünüyorum. Hani şu anda böyle e, ikinci yarıda direkt etki etsin hemen bir oyuncu alayım dersen bence yanlış olur.
Peki altmışıncı dakikadan sonra kimleri değiştirirsiniz? Şu anki ilk yarı performansına baktığınızda.
Ya on beş dakikalık periyodu da görmek lazım. Şimdi olsaydı kimi değiştirdik ayrı bir şey ama on beş dakikadaki performansa bakmak lazım. Yani e, giren oyuncu çıkan oyuncunun etkisini göstersin de bize, kimi değiştirse değiştirsin yani. Ama mesela e, bir yerden sonra Keita Moreno yer değiştirebilir. Keita'yı düşünmeyebilir. Bunun dışında e, Ömer'in kanadında e, Mirac'ı deneyip o gelen baskıyı kırabilir. Golü de biliyorsun oradan gelen bir topla yedik. O olabilir. Yani orta sahada Çektar yetersiz olursa Doğancan harici bence kim girerse bence etkisi olur. Bakın Doğancan'ı kötüleme anlamında söylemiyorum ama Doğancan'ın oyun tarzını çok tutmaz yani tutmuyoruz yani.
Fark yaratmaz yani.
Onu söylüyoruz. Öyle yani Amedspor'un ama oyunu e, geçmiş yedi sekiz maça göre bizi mutlu ediyor. Mutlu ediyor yani o önemli.
Evet. Fırat?
Benim tek bir korkum var. Ee, yani bilmiyorum hani Özgür Hoca konuşunca böyle bir o ana gittim. Şimdi biz İstanbulspor maçında da ilk yarıda çok iyi bir oyun e, gördük. Sağdan soldan bir
Biri Çektar çok iyi demiş de ben ona şaşkınlıkla böyle bakıyorum.
İşte bunun için çok iyi oyun dememek lazım aslında. Olması gereken oyun.
Öyle düşünmek lazım.
Biz aynı sağdan soldan geliyorduk ama ikinci yarıda Amedspor'un o mentalitesinden korkuyorum ben.
Maç başlıyor.
Umarım o mentalite şeyini yaşamazlar. O hani psikolojik olarak Amedspor çünkü bir geriye yaslanma şeyi var. Umarım ikinci yarıda o havaya girmez. Bu ilk yarının havasıyla devam ederse maç alabileceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, maç başladığı için biz de sonra maç sonu tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.